Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ee, uzun bir süre sonra çok düşünmeme rağmen arkadaşlarımın da tavsiyesi sayesinde YouTube'a video çekmeye karar vermiş bulunmaktayım. Elimden geldiğince size vites nasıl değiştirilir, araç nasıl kaldırılır, vites nasıl düşürülür, trafikte nasıl ilerlenir, uzun yol vlogları ve Volkswagen Transporter Kartal, Tofaş Kartal ki Megane dört aracımın videosunu da şu an atmış bulunmaktayım. Kanala destek olursanız hep beraber daha iyi ve daha iyi yerlere geleceğimizi ümit ediyorum. Daha iyi videolar çekmek için şu an telefondan olsa da en yakın sürede bir tane kamera alıp, mikrofon alıp hep beraber sarı mikrofon gibi veya başka kanallar gibi röportaj ve başka işlerimiz de olacak. Yani şansımı denemek istiyorum. Olursa bir Enes Batur gibi olsun, bir Deli Mine gibi olsun. Kazandıklarımın hepsini kendime almayı düşünmüyorum. Sadece belli bir miktarı kendimi geçindirmek için alsam, geri kalanları çekilişle olsun veya yardıma ihtiyacı olanlara, başkasına yardım etmek için kanalın geri kalanlarını bağışlamak istiyorum. Benim şimdilik diyeceklerim bu kadar. Video hemen bu videonun arkasından gelecek. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.